Çıktım şu dağın tepesine, baktım ovaya, baktım ovaya. Bay Mustafa çağırdı dam oynamaya. Bay Mustafa çağırdı dam oynamaya. Ormancı da gelir gelmez yıkar masayı, yıkar masayı. Söz dinlemez ormancı, çekmiş kafayı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze getirdiğin yoktan bir acı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Köyümüzün suları hoştur içmeye, hoştur içmeye. İçinde köprüsü var gelip geçmeye. Köyümüzün suları hoştur içmeye, hoştur içmeye. İçinde köprüsü var gelip geçmeye. Yarimi de vurdular hiç mi hiç inen, hiç mi hiç inen. Yazık ettin ormancı köyün iki gencine. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir sancı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze getirdin yoktan bir acı.